Ya ne demek yanlış adrese gittik ya? Ne demek ya?
Sorma Ahmet ya, yanlışlıkla yan apartmana girdik. Öyle olunca da sen zor durumda kaldın.
Oradan çıkıp bana gelseydiniz kardeşim. Olur mu öyle şey? Ben sizi telefonla aradım, ulaşamadım. Bak yuvam yıkılıyor. Şaka derken kaka oldu.
Abi yanlışlıkla girdiğimiz apartmanın sahibi eski bir komisermiş. Sabaha kadar rehin tuttu bizi karakolda. Öyle olunca da telefonlara cevap veremedik.
Ben onu bunu bilmem kardeşim. Karımla aramı düzelteceksiniz.
Sen merak etme Ahmetciğim, kaseti hazırlıyorlar. Televizyonda yayınlanınca her şey düzelecek.
Oo tamam, hemen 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 istiyorum o kaseti ben. Ya yuvam yıkılıyor.
Tamam abicim, merak etme. Ben kendi ellerimle barıştıracağım sizi yengeyle.
İpek merhaba. İpek vallahi bütün bu olanlar tamamen kamera şakası hayatım. Bak sana gerçek.
Hiç konuşma Ahmet. Aldattığın yetmiyormuş gibi bir de bana aptal muamelesi yapma. Al, bavulun hazır. Artık her şey bitti.
İpek birkaç saat sonra kaset geldiğinde utanacağın laflar söyleme lütfen.
Niye utanayım? Zaten ilişkimizde yolunda gitmeyen bir şeyler vardı.
Hayır yok öyle bir şey.
Mehmet beni uyarmıştı.
Mehmet mi?
Psikiyatr arkadaşım. Arkadaştan daha yakın diyebiliriz.
Sen neler söylüyorsun İpek?
Ya bu son yaptığın bende gizli kalan duyguları ortaya çıkardı. Artık seni sevmediğimi anladım.
İpek sen ne diyorsun ya?
Gerçekleri, hem üstelik senin gibi kamera şakaları bahanesinin arkasına da sığınmıyorum. Sana hayatta başarılar dilerim Ahmet. Mehmet geldi.
Mehmet mi geldi?
Kafam dağılsın diye beni dışarı çıkaracak.
Ya İpek! İpek! Kim ulan bu Mehmet? Kim ulan bu? Bitiririm ben adamı be! Karım elden gidiyor. Nerede kaldı bu kaset? Mehmet mi? İpek! İpek!
Bu İpek ablanın yanındaki kim?
Bilmem, arkadaşıdır herhalde.
Bana arkadaştan daha yakın geldi.
Sen ne yaptığını sanıyorsun kardeşim ha? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ahmet, asıl sen ne yaptığını sanıyorsun?
Siz kimsiniz beyefendi? Ben bu kadının kocasıyım kardeşim.
Artık kocam falan değilsin.
Evet, kocanım. Ve boşanana kadar da kocan kalacağım, anladın mı?
Aramızdaki her şey bitti.
Bitmedi. Bitemez, anladın mı İpek? Bitemez. Ben seni çok seviyorum ve seni asla aldatmadım. Ama sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Nasıl ya?
Asıl sen nasıl?
Bana bak. Bana bak. Zaten hırsım var şimdi, hırsımı senden çıkartmayayım, indiririm sehpayı senin kafana ha.
Kabalaşmayın beyefendi.
Ha otur şuraya.
Mehmet senin gibi biri değil. O son derece romantik, kibar ve beni seviyor.
Hayır. Seni kimse benim sevdiğim kadar sevemez İpek. Ya bu olay daha dün oldu. Sen hemen ardından buraya başka bir adamı bulup geliyorsun. Bunu bana nasıl yaparsın İpek ya?
Bunu beni aldatmadan önce düşünecektin.
Ben seni aldatmadım. Bu bir kamera şakasıydı diyorum. Niye anlamıyorsun?
E bu da bir kamera şakası. Sen niye anlamıyorsun?
Yakaladık, şakaladık.
Nasıl ya?
Hayatım, sen bana şaka yaptığını sanarken aslında ben sana şaka yapıyordum.
Bir daha seyredelim ya. Ahmet oğlum çok komik gözüküyorsun.
Sen sanki beni kurtarmak için kızı öperken komik görünmüyorsun.
İlahi kızım, bunun bir şaka olduğunu niye bana söylemiyorsun? Az kaldı damadın gözlerini oyacaktım.
Oymazsın, oymazsın. Onu ne kadar çok sevdiğini biliyorum ben.
Bravo yani sana İpek. Artık her gün bunu koyar koyar gülersin.
E gülerim tabii.
Ben anlamadım şimdi. Kim kime şaka yaptı?
Ay Ramo, anlasaydın şaşardım zaten.
Yani şimdi biz kan parası alamayacak mıyız?
Hatırlarsan bana bir köfte teklifim vardı.
Hatırlarsan teklifimi reddetmiştin.
Ben şaka yapmıştım.
Ben de şaka yapmıştım.
Ama ben şakadan anlamam ki.
Yani çocuklar, şaka yapacaksınız birbirinize de beni kalpten hücceten öldürecektiniz. İkinizin de boyuna posuna bakmadan pataklamak lazım. Hak ettiniz vallahi.
Ama anne ne kadar güzel eğlendik.
Ya.
Özellikle ben.
Ben şaka olduğunu anlamıştım ki.
<laughs> O yüzden gittin adamın yakasına yapıştın.
O kadar uğraşmışsın, rol yapayım dedim işte. Ne var?
<laughs> Hiç boşuna uğraşma Ahmetciğim. Ava giderken avlandın.
Beni ne kadar korkuttuğunuzun farkında mısınız acaba?
Aman be anne, sen de damadını tanımıyor musun? Ben zamparalık yapacak adam mıyım? Ayrıca her şey kızının başının altından çıkmış.
Nereden bileyim evladım, müneccim miyim ben? Bari biriniz çıtlatsaydınız. Anne bu şaka, üzülme diye.
O zaman tadı kaçardı şakanın. Ahmet'in o surat ifadesini yakalayamayabilirdik.
Ya sen damat? Sen bari söyleseydin evladım. Anne bu bir şaka, sakın üzülme, heyecanlanma diye.
Ben de kurban sayılırım anne, ne yapayım? Kapatalım artık şu şaka konusunu ya. Vallahi çok sıkıldım. Hadi kalkın da bir şeyler yiyelim.
Bu şaka konusu ben senin suratındaki o ifadeyi unutuncaya kadar kapanmaz Ahmet.
Çok komik, çok.
Şunlara bakın. Hiç umurlarında değil. Şakaymış. Benim de adım Nurdan'sa ben de size öyle bir şaka yaparım ki. Görürsünüz şaka ne demekmiş.